Merhaba, Ankara Foniatri günlerindeyiz. Ses hastalıklarını konuşuyoruz. Burak, sesi kalınlaştırmak mümkün müdür? Kimlere ses kalınlaştırma işlemi yapılabilir?
Tabii ki sesi kalınlaştırmak mümkündür. Ses terapisi veya ses cerrahileri ile hastalarımızın sesini kalınlaştırabiliyoruz. Ancak bu cerrahileri yapacağımız hasta grubu mutasyonel falsetto, puberfoni ismini verdiğimiz ergenlikten sonra sesi ince kalan erkek hastalar terapiye yanıt vermedilerse cerrahi uyguluyoruz. Ayrıca kadından erkeğe transgender bireylerde ses kalınlaştırma yapabilmekteyiz. Endokrin hastalığı olan erkek bireylerin bir kısmının sesi ne yazık ki ince kalabilmektedir. Bu hastalarımızda da ses kalınlaştırma yapabilmekteyiz. Ses kalınlaştırma ameliyatlarını sıklıkla lokal anestezi altında hastanın sesini kendisine duyurarak, algısını değiştirerek yapmaktayız. Ve bu esnada hasta sesini de duyduğu için kalınlaşmanın derecesini veya inceliğini tekrar ayarlayabilmekteyiz.
Verdiğin bilgiler için çok teşekkür ediyorum Burak.
Ben teşekkür ederim.